Ticareti, Bingöl'ün sanayisi, istihdamı, ihracatı inşallah daha da canlanacak. Bakın sevgili Bingöllüler, çözüm süreci adını verdiğimiz süreç sizlerin destekleriyle, sizlerin hayır dualarıyla çok başarılı şekilde ilerliyor. Allah'a hamdolsun. Aylardır bu bölgeden acı haberler değil, artık müjdeler alıyoruz. Artık güzel haberler alıyoruz. Bu bölgede güzel gelişmelere şahit oluyoruz. Umutların çoğaldığı bir süreçten geçiyoruz. Baharın dağlarımızda, ovalarda, şehirlerimizde, köylerimizde kalıcı hale geldiği, kardeşlik ikliminin yüreklerimizi kuşattığı bir süreçten geçiyoruz. Gençlerin ölmediği, annelerin, babaların gözyaşı dökmediği, acının yürekleri kavurmadığı, herkesin umutla geleceğe baktığı, şevkle işine sarıldığı güzel bir süreçten geçiyoruz. Ben burada Bingöl'e özellikle teşekkür ediyorum. Bingöl demek dik duruş demektir. Bingöl demek onurlu duruş demektir. Bingöl demek demokrasiye sahip çıkmak, kardeşliğe sahip çıkmak, ülkesine, bayrağına, değerlerine sahip çıkmak demektir. Bingöl'ün 12 Eylül askeri darbesi sonrasında anayasa oylamasında en yüksek hayır oyu vermesini biz unutmadık. Unutmayacağız. Bingöl'ün 2010 yılı anayasa halk oylamasında Türkiye'deki en yüksek evet oyu veren illerimizden biri olduğunu unutmadık, unutmayacağız. Kardeşlerim, Bingöl terör karşısında da dik durdu. Bingöl demokrasiyi muhafaza etme noktasında her zaman dik durdu. Bingöl darbeler noktasında, darbelere karşı gelme noktasında da her zaman dik durdu. Bingöl'ün bizim kalbimizde, bizim gönlümüzde çok ayrı bir yeri var. Sizlerin desteğini çok ama çok önemsiyoruz. Sizlerin hayır duasını çok ama çok önemsiyoruz. Demokrasi mücadelesinde milli birlik ve kardeşlik projesi yolunda çözüm sürecinde Bingöl'le birlikte yürümeyi, çok çok önemsedik. Onun için Bingöl'e sonsuz şükranlarımızı iletiyoruz. Sevgili Bingöllü kardeşlerim, Türkiye 81 vilayetiyle, 780 bin kilometre karesiyle, 76 milyon ferdiyle gerçekten çok güzel, farklı bir ufka doğru emin adımlarla ilerliyor. Dünyanın çok zor bir süreçten geçtiği şu günlerde Türkiye ekonomisi istikrarla büyümeye devam ediyor. Dünyanın çalkantılı bir süreçten geçtiği şu günlerde Türkiye bölgesel meselelerde, küresel meselelerde diklenmeden dik duruyor. Onurlu, ilkeli bir duruş sergiliyor. Türkiye kronik meselelerini çözüm yoluna koyarak, kardeşliğini pekiştirerek geleceğe daha bir emin adımlarla yürüyor. Türkiye kendisine dayatılan gündemlere boyun eğmiyor. Bu tuzaklara düşmüyor. Kendi gündemini kendisi belirliyor ve kendi gündeminin peşinden koşmaya devam ediyor. Bizim gündemimizde ne var biliyor musunuz? Millet var. Bizim gündemimizde ne var biliyor musunuz? Hizmet var. Bizim gündemimizde işte Bingöl'de olduğu gibi şehirlerimize havalimanlarını inşa etmek, yollar, hastaneler, konutlar, okullar inşa etmek var. Biz yapay gündemlere, sanal gündemlere aldanmıyor. Onların peşine takılıp gitmiyor. Ülkemizi büyütmenin, şehirlerimizi büyütmenin, aziz milletimizi daha fazla huzura, daha fazla refaha kavuşturmanın mücadelesini veriyoruz. Elbette bundan rahatsız olanlar var. Türkiye'nin bu kararlılığından rahatsız olanlar var. Türkiye'nin büyümesinden, Türkiye'nin güçlenmesinden, Türkiye'nin içeride ve dışarıda barışı, huzuru, kardeşliği savunmasından rahatsız olanlar var. Biz onların bu rahatsızlığı karşısında asla geri adım atmayız ve atmayacağız. Türkiye üzerine oynanan oyunlara, Türkiye'ye kurulan tuzaklara asla eyvallah etmeyiz. Allah'ın izniyle tüm tuzakları aşacağız. Tüm oyunları bozacağız. Türkiye'yi istikrar içinde, güven içinde büyütecek ve 2023 hedeflerine ulaşacağız. Sevgili kardeşlerim, Ben Bingöl'e şöyle sesleniyorum. Asla ümitsiz olmayacaksınız. Asla kötümser, karamsar olmayacaksınız. Asla ve asla yeis içinde olmayacaksınız. Siz inancınızı muhafaza ettiğiniz sürece, siz hakka ve haklıya, mazluma, mağdura sahip çıktığınız müddetçe Allah'ın izniyle size de bu ülkede hiçbir şer odağı musallat olamayacaktır. Bakın şu anda kardeş ülke Mısır'da başta Adeviye Meydanı olmak üzere birçok meydanda Mısırlı kardeşlerimiz onurlu şekilde başları dik durarak kendilerine yönelik darbeye karşı çıkıyorlar. Mısırlı kardeşlerimiz günlerdir şu mübarek Ramazan ayında şiddete başvurmadan, provokasyonlara aldanmadan, Mısır'da huzuru bozacak, kardeşliği zedeleyecek hareketlere girişmeden kendilerine yönelik darbeye itiraz ediyorlar. Ve ne diyorlar? Benim oyum nerede? Benim oyuma ne oldu? Bunu soruyorlar. Bu bölgenin, bu coğrafyanın özellikle insanını koyun zannedenler şu anda çok büyük bir şaşkınlık yaşıyorlar. Bu bölgenin, bu coğrafyanın insanını her oyuna, her tuzağa boyun eğen insanlar olarak görenler şu anda büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorlar. Mısır'da darbeyi yaparız, işimize bakarız diye düşündüler. Ama Mısır halkı bu oyunu bozdu. Bu tuzağı alt üst etti. Bu senaryoyu yırtıp attı. Benzer bir senaryoyu Türkiye'de uygulamak istediler. Ağaç diyerek, çevre diyerek, park diyerek insanları sokağa döktüler. Bingöl'de kaç kişi sokağa döküldü bilemiyorum. Ama bakın sadece bir açılış töreninde şurada binler var, on binler var. Türkiye'de demokrasiye sahip çıkanları 76 milyonun tamamını koyun olarak gördüler.
Göbeğini kaşıyan adam dediler. Bidon kafalı dediler. Kömürcü, makarnacı dediler. Ve aşağıladılar. Bizim kutsal değerlerimize hakaret ettiler. Camilerimize, başörtülü kızlarımıza hakaret ettiler. Fiili şiddet uyguladılar. Bu milletin edebini, bu milletin adabını, geleneklerini, sabrını, itidalli duruşunu sürekli tahkir ettiler. Ama millet sandığına sahip çıktı. Millet demokrasiye sahip çıktı. Bu aziz millet meydanlara koşarak başta Ankara, İstanbul, Kayseri, Samsun, Erzurum, işte bugün de Bingöl olmak üzere milli iradeye sahip çıktı. Artık meydan boş değil. Şimdi en büyük meydana gidiyoruz. Nedir o? Sandık meydanı, sandık. Sandık. En büyük meydan o. 7 ay sonra o meydanda bir araya geleceğiz. Halkın iradesine saygı duymayanları orada hep birlikte sorgulayacağız. Hem Türkiye'de hem bu coğrafyada halklar artık tercihlerine, seçimlerine, sandık sonuçlarına çok güçlü şekilde sahip çıkıyor. Darbelere karşı çok dik bir duruş sergiliyorlar. İşte onun için umutsuz olmayacaksınız. Birileri iki yüzlü davranabilir. O bizi ilgilendirmiyor. Biz omurgalı olacağız. Biz irademizi ortaya koyacağız. Ve irademize saygı isteyeceğiz.